Merhaba dokuz on beş takipçileri. Bu serimizde sizinle birlikte üç büyüklerin transfer gündemini en güvenilir yerlerden aldığımız kaynaklarla size aktarmaya çalışacağız. İlk videomuz son şampiyon apoletine sahip olan Beşiktaş'ın gündemi olacak. Beşiktaş, Alanyaspor'la başarılı bir sezon geçiren Salih'i, A milli takım futbolcusu Kenan Karaman'ı ve Mehmet Topal'ı bonservissiz olarak kadroya kattı. Ayrıca Necip, Atiba, Gökhan Töre ve Utku ile nikah tazeledi. Şimdi Beşiktaş taraftarlarının merakla beklediği Rosier ve Ghezzal'da son durumu sizlere aktaracağız. A Spor'dan Sercan Dikmen'in ve Sports Dijital'den Ertan Süzgün'ün haberine göre Rosier için görüşmeler sürüyor ve oyuncu da istekli. Ayrıca oyuncu geçtiğimiz günlerde kendisinin Galatasaray'a transfer olacağı hakkındaki habere Twitter üzerinden ben Beşiktaş'ın çocuğuyum diyerek cevap verdi. Fakat daha sonra bu paylaşımı sildi. Ghezzal'da ise işler tamamen karışmış durumda. Başta oyuncu ve menajeriyle anlaşan Beşiktaş, Ghezzal'ın kulübü Leicester'la görüşmelere başladı. Ayrıca Ghezzal'ın menajeri Leicester yönetimine yakınlığıyla bilinmekte ve kendisinin kolaylık yapacağı söyleniyordu. Fakat menajerinin fiyatı artırmak için yaptığı oyunlar transferi biraz zora soktu. Yine bu iki muhabirin haberine göre Nice kulübü Ersin için istekli ve teklifini yaptı. Görüşmeler ise hızlı ilerliyor. Eğer Beşiktaş Ersin'i satarsa Başakşehir kalecisi Mert Günok ilk aday konumunda. Alex Texeira ile devam ediyoruz. Josef de Souza ile beraber tatil yapan oyuncunun transferi için Josef çok büyük emek sarf ediyor. Beşiktaş yönetimi iki yıllık bir sözleşme düşünüyor. Ve forvet transferi kaynak Sercan Dikme, Beşiktaş'ın forvette şu an görüşmede olduğu isim Diego Costa. Oyuncunun transferi için aynı zamanda Benfica'da uğraşıyor. Kulübe yakınlığıyla bilinen Candaş Tolga Işık'ın Costa ve Ghezzal'ın transferi için kum saatli bir paylaşım yaptığını da eklemeyi unutmayalım. Yine Sercan Dikmen haberine göre Beşiktaş Kaan Ayhan'ı istiyor. Fakat kulübü oyuncuyu kiralamak istemiyor ve dört beş milyon euro civarı bonservis istiyor. Bu da transferi zora sokuyor. Ertan Süzgün'ün haberine göre Olympiakos N'Koudou için kiralama teklifi yaptı. Fakat Beşiktaş yönetimi bu teklifi reddetti. Şimdi ise Murat Özen'in sahip olduğu orta çizginin haberlerine geçiyoruz. Geçen yıl başarılı bir performans gösteren Cyle Larin, siyah beyazların iki yıllık yeni sözleşme teklifini kabul etmedi. Oyuncunun imza parasıyla sezon sonu bedelsiz olarak gitmek istediği konuşuluyor. Bir diğer haber ise Bruma hakkında. Siyah beyazlar bir zamanlar Galatasaray forması da giymiş Bruma'yı istiyor. Oyuncunun kulübüne iki yüz bin euroluk kiralama teklifi artı iki buçuk milyon euro satın alma opsiyonu teklif edildi. Oyuncuya ise yıllık bir buçuk milyon euro maaş teklif edildi ve beklemeye geçildi. Aynı kaynağın başka bir haberine göre Beşiktaş, Sevillalı sağ kanat oyuncusu Rony Lopes'e kiralık teklif etti. Orta çizgi nokta com'un bir diğer haberine göre Beşiktaş bir dönem Rizespor ile prensip anlaşmasına vardığı iddia edilen Solomon Rondon için teklif yapmaya hazırlanıyor. Sizlere son şampiyon Beşiktaş'ın transfer gündemini aktarmaya çalıştık. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve abone olmayı unutmayın.